Akciğer seti ne işe yarar? Bronşlarınızı rahatlatır. Kulak burun boğazdan başlar rahatlama. Bronştan, ana bronşlardan nereye kadar uzanır? Ta alveollere kadar. Trakeadan alveollere inanılmaz bir set. Nedir o? Akciğer seti. İçinde neler mi var? Zencefilli macundan akciğer kompostosuna kadar, ökaliptüs buharından çingevenli çaya kadar. Ne duruyorsunuz? Siz hala setinize kavuşmadınız mı? Hemen arayın. Küçük çocuklar da kullanabilir. Hiçbir yan etkisi yok. Erişkinler de kullanabilir. İlaçlarla etkileşmez. 0212 470 20 20.